Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş dün Erzurum'daydı. Birçok programa katılan Bakan Göktaş önemli açıklamalarda bulundu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Erzurum'un Yıldız Kayakçıları Zirvede Buluşuyor projesinin tanıtım toplantısına katıldı. Devlet korumasındaki çocuklarla ve gençlerle yakından ilgilenen Bakan Göktaş, başarılı sporculara ödül verdi. Kızak kayan çocukları izledi. Etkinlikte konuşan Bakan Göktaş, projenin anlamının çok büyük olduğunu söyledi.
Erzurum'un Yıldız Kayakçıları Zirvede Buluşuyor projesinin bizim için anlamı çok büyük. Bu projeyle koruma ve bakım altındaki çocuklara yeteneklerini geliştirmeleri için destek oluyoruz. Her birinin profesyonel birer sporcu olarak alanında kendilerini ifade edebilecekleri bir platform sunuyoruz. Tıpkı bu projede olduğu gibi kuruluşlarımızda kalan ve aralarında milli, lisanslı ve amatör sporcuların da yer aldığı 5000'den fazla çocuğumuz bulunuyor.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi de programdaki konuşmasında sporu çocukların sosyalleşmesinde bir araç olarak gördüklerini vurguladı.
Çocuklarımızın sporda daha da başarılı olmalarını istiyoruz. Hem de böyle sosyalleşsinler, daha fazla bu tür etkinliklerle bir araya gelsinler istiyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise Erzurum'da kayak sporuyla tanışmamış bir çocuk bile bırakmamak için projeler geliştirdiklerini anlattı.
Tabii bir de istiyoruz ki bu şehirde yaşayan evlatlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız da kayağı öğrensinler. Sadece kayak yabancıların veya şehrimize dışarıdan gelenin insanın yaptığı bir spor yerine şehirde oturan, şehirde yaşayan insanlarımız da kayak yapabilsinler. Ben 2014'te göreve başladığım zaman gittiğim yerlerde soruyordum. Kayak bilen var mı? 100 kişi içerisinde bir veya iki kişi kayak biliyordu. Hamdolsun her yıl belediye olarak ücretsiz kurslar düzenlemek suretiyle kış sporlarını öğretiyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Erzurum temaslarını Havuzbaşı Kent Meydanı'nda devam etti. Bakan Göktaş, 20. İşitme Engelliler Kış Olimpiyatları madalya törenine katıldı. Bakan Göktaş'la beraberindekiler birinci gün yarışlarında dereceye giren sporculara madalyalarını verdi. Madalya töreninde konuşan Göktaş, organizasyona ev sahipliği yapan Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederek olimpiyatlara katılan tüm sporculara başarı diledi.
Bu güzel organizasyona ev sahipliği yaptığı için öncelikle Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Bugün madalya alan her bir arkadaşımıza, her bir sporcumuza tebrik etmek istiyorum. Gerçekten bizi gururlandırıyorlar. Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.